Görevli bir kimsenin görevli olduğu bir mevzuda, sorumlu olduğu mevzuda ihanet etmemesi gerekiyor. Hediye bile alamaz yani. Bunu anlatıyor. Subhanallah. Bu diyor, yani gulul, ganimet malından çalmak ve ona benzer şeyler icmaen alimlerin icmasıyla, ümmetin icma ile büyük günahlardan bir tanesi. Günahı kebairdir. İmam Zehebi rahimehullahu teala bunu Günahül Kebair adlı kitabında yazıyor. Delillerini de orada serdediyor. Evet. Bunun günah, büyük günah olduğuna dair bu ayet-i kerime delillik eder ve başka naslar, kitap ve sünnetten olan naslar aynen büyük günah olduğuna delillik eder diyor. Büyük günahlardan bir tanesi yani. İn tectenibu kebaira ma tunhevne anhu nukeffir ankum seyyiatikum diyor Allah Azze ve Celle. Eğer siz büyük günahlardan sakınırsanız küçük günahlarınızı örteriz. Dolayısıyla bundan sakınılması gerekiyor. Allah Azze ve Celle şunu haber veriyor. Bir peygamberin bir peygamberin ihanet etmesi, yani bu şekilde ganimet malından çalması mümkün değil. Böyle bir şey olamaz. Bu asla yaraşır ve yakışır, yakışık alan bir şey değildir diyor. Çünkü ihanet etmek, yani ganimet malından çalmak günahların en büyüklerinden ve en şerli ayıplardan bir tanesidir. Allah Azze ve Celle ise peygamberlerini onları lekeleyecek, kirletecek, onları yaralayacak her türlü şeyden korumuştur. Peygamberlerin çok özel bir konumu var yani. Onları, peygamberleri alemin, tüm dünyanın en ahlaklısı, en temizi, nefis bakımından en temizi, en pak olanları ve en hoş olanları olarak yaratmıştır. Peygamberleri böyle, bu özelliklerle bezemiş Allahu Teala. Nasıl olur da siz diyor yani, siz böyle bir şey addedersiniz. Bu ayet-i kerime nüzul sebebine baktığımız zaman sahih e, rivayetlerle geliyor Ebu Davud'da ve diğer hadis kitaplarında. Bedir'de kırmızı bir kadife kumaş kayboluyor. Diyorlar ki herhalde peygamber aldı diyorlar bunu. Sonra bu iyice insanlar arasında yayılıyor, çoğaltmaya başlıyor. Bunu peygamber aldı herhalde diyorlar. Onun üzerine bu ayet geliyor. Bir peygamber için subhanallah. Burada bir ifade nekire gelmiştir. Yani belirtisiz gelmiştir. Peygamber ifadesi belirtili gelmemiştir. Hiçbir peygamber için böyle bir şey olamaz demek bu yani. Nasıl olur da siz böyle bir şey söylersiniz yani?
Allahu Ekber. Yani peygamberin sallallahu aleyhi ve sellemin geçirdiği imtihanı görüyor musunuz yani? İnsanların içerisindeyken. Neler söylenmiş, neler. Allahu Ekber. Bize ufacık bir şey söylediği zaman kaldıramıyoruz nefsimizi. Hemen kabalaşıyoruz az önce söylediğim gibi. Allah bize yardım etsin.